Evet sevgili ikizler, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım 12-18 Ağustos arasında sevgili ikizleri neler bekliyormuş? 3 tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım ilk kartımızla başlayalım sevgili ikizler için. Nisan ayını sembolize eder İmparator kartı. Yani bu dönem artık sevgili ikizler ufak tefek şeylerle uğraşmayın. Yani ufak tefek şeyleri kafaya takmayın. Çünkü liderlik vasıflarınızın çok yüksek düzeyde olacağı bir dönemi sembolize eder. Aynı zamanda iş görüşmesi vesaire gibi işleriniz varsa da bunun kabul olacağını, çünkü hız, tecrübe ve deneyiminizle diğer rakiplerinizden bir adım önde olacağınızı sembolize eder. Risk alabileceğiniz bir dönemi bazı olaylarda sembolize eder. İlişkide toksik bir ilişkiniz varsa domine edileceğinizi sembolize eder veyahut da ailede babayı sembolize eder. Babanın baba tarafından domine edilebileceğinizi bir takım konularda sembolize eder bu kart. İnanılmaz derecede de açık sözlü olacağınız bir dönemi sembolize eder ve uyarır. Çok açık sözlü olacaksın sevgili ikizler. Karşında sevdiğin bir insanı kırabilirsin bu açık sözlülüğünle. O yüzden konuştuklarına birazcık da dikkat etmende fayda var bu dönemde der. Hadi bakalım ikinci kartımız Mayıs ayı. Mayıs ayını sembolize eder. Aziz kartı ve şöyle söyleyeyim. Baba ve anneyi sembolize eder. Baba ve anne ailedeki. Valla annenizin aslında bu olaylarda sözünün geçeceğini sembolize eder. Dominasyon konusunda, fakat ilişki konusunda da sizin domine edeceğinizi, çünkü sizin sözünüzün geçmeye başlayacağını sembolize eder aynı zamanda. Bu dönem çok daha gelenekçi bir yapıda olacağınızı sembolize eder aynı zamanda ve değişikliği sevmeyeceğinizi, çok fazla değişiklik yapmamanız gerektiğini bu dönemde hayatınızda sembolize eder bu kart aynı zamanda. Ve der ki bu dönem çok fazla aktif olmayacağım bir dönem sevgili ikizler. O yüzden de yemek konusunun dengesini çok iyi ayarla, çünkü kilo almaya çok yatkın bir pozisyondasın bu dönemde der. Aynı zamanda da koleksiyon ve antika ile uğraşan arkadaşlar için de iyi bir karttır aslında, artı bir karttır. Çünkü bu dönem çok iyi eserler bulabilirsin der. Hadi bakalım son kartımız sevgili ikizler için. Sevgili ikizler, asaların yedilisi, asaların yedilisi de nedir? Azimli olacağınız, Kontrollü olacağınız bir dönemi sembolize eder. Çok farklı olanaklarla yani birden fazla olanakla karşılaşabileceğiniz bir dönemi sembolize eder. Ve aynı zamanda da der ki eğer senin problemlerini sembolize ediyorsa bu, der ki problemlerini aynı anda çözmeye çalışma. Sevgili ikizler, tek tek çöz. Eğer tek tek çözersen problemlerini çok daha çabuk sonuca kavuşturabilirsin. Çünkü sen problemlerinin üstündesin der. Evet sevgili ikizler, sizler için 12-18 Ağustos arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Ağustos ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Mükemmel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.